Bugünkü ders harikaydı. Tüm o mucitlerin hayatını öğrenmek çok heyecanlıydı.
Bence de, bence de. Özellikle Newton'un armut macerasına hayran kaldım. Sen git kafana düşen armut sayesinde yer çekimini bul. İnanılmaz.
<laughs> Armut değil o, elma elma.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. <laughs>
Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Araba yarışı yarın boş arsada.
Yarın araba yarışı yapıyoruz. Hepimiz orada olacağız. Siz de var mısınız?
Yok, almayalım biz. Bizim ehliyetimiz yok sonuçta.
<laughs> Ne ehliyeti? Oyuncak arabalarla yarışıyoruz. Eğlence için.
Oyuncak araba, eğlence, yarın.
Ha, öyle yarış yani. Tamam o zaman. Varız tabii, olmaz mıyız? <laughs>
Şahane. O halde yarın mahalledeki arsada görüşürüz. Sıkı bir yarışa hazır olun.
Sıkı yarış, yarın. Hazır olun.
Ama bizim arabamız yok ki.
Ama olacak. Hani hatırlasana. Bugünkü ders, bilim, mucitler. İşte bize fırsat. Harika olacak.
Ay şahane. Biz de mucit olacağız. Kendi arabamızı kendimiz yapacağız. Yaşasın.
Çatlak yumurtalar iş başında.
Ve şimdi de bu senenin en iyi icadı dalında Bilumus ödülünü kazanan isimler. Çılgın yarış arabası icatlarıyla Zeytin ve Limon.
Hı hı. Göründüğün gibi çok ciddiyim.
Alkışlarınıza layık olmaya çalışıyoruz.
Her şey sizler için.
Iı, oy.
Oh, yine olmadı. Niye ki acaba? Pek de kolay değilmiş mucitlik.
Of, hem de hiç değilmiş. Bize bir fikir lazım. Bir yol gösteren.
Tadam! Aradığınız kişi işte geldi. Ben Proto, Mucit Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve çılgın icatlar yapmakta müthişim. Eda ne olsun?
Vay! Mucit mi?
Mucit elbette. Sizi saatlerdir uzaktan izliyorum. Sizin ihtiyacınız olan şey proje. Evet, proje.
Oje mi? Oje mi dedi?
Ben gidip annemden alayım o zaman.
Hayır, oje değil. Proje. Marifetli arabayı yapmak için bir plan yani.
Yaşasın!
Hmm, evet, hmm, evet. Bunu buradan çevirirsek iki ile çarpıyorum. Kareköküm pi çeviriyorum. Evet, hmm, evet.
Güzel. Bu da tamam. Şuradan da şöyle koy.
Gülmeyin, gülmeyin. Arabanız da çok ilginçmiş. Bununla mı şampiyon olacaksınız?
Araba, ilginç. Bununla mı?
Görürsünüz siz.
<laughs> Görürsünüz. Projesi bile var bu arabanın. Marifetli araba bizimki. <laughs> Ve yarış başlıyor. Edo şu an yarışın lideri. Limon ve Zeytin ise en arkada. Oh, oh. Ay, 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 ay.
Öndeyim, öndeyim.
Rüzgar! Rüzgar çok fena. Ah! Ben çıktım.
İnanılmaz. Otto yarıştan çekiliyor. Zeytin ve limon üçüncü sıraya yükseliyor.
Göstereceğim onlara gününü limon.
Yarış iyice ilginçleşiyor. Gakkuk da yarıştan çekildi. Limon ve zeytin artık ikinci sırada.
Ah!
Ve kazanan belli oldu. Zeytin ve limon.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrikler.
Çok çalıştık, kazanacağımızı biliyorduk tabii.
Tebrik ederiz.
<laughs>
Tebrikler.
Çak. Harikasınız.
Yaşasın zeytinle limon.
Proto! Proto gelmiş.
Kazandık, kazandık, gördün mü, biz kazandık.
Çatlak yumurtalar.
Evet, hepsi proje sayesinde. E proje oldu mu zafer de kaçınılmazdır. Neyse ben gidiyorum. Çok yorgunum. Yeni bir proje düşünmeliyim. Yeni bir proje, yeni bir proje böyle.
Ah! Ah! Ah!